Herkese selamun aleyküm. Değerli izleyiciler. Antik dönemde kemer işçiliği nasıl olur? Bakın, görüyor musunuz? Antik yapılardan mükemmel bir şekilde buraya taş işçiliği ustasıyla yapılmış güzel bir kemer sistemli yeraltı şehrinin girişi değerli izleyiciler. Tabii ki buralar koruma altına alınıp da temizlenip turizme açılsa daha da güzel olur. Şimdi bu taş sisteminden kısaca bahsedeceğim. Bilmeyen abiler, kardeşler oluyor. Bana özelden soruyorlar. Değerli izleyiciler, üst üste hafif oval verilerek yukarı doğru çıktıkça yuvarlak bir şekli, kemer şekline alacak şekilde taşlar sıkıştırılarak bu şekilde yapılır. Bunlar da kesme taştır değerli izleyiciler. Gördüğünüz gibi. Bakın burada görüyor musunuz? İşte buraya yük bindiği zaman bu taşlar birbirini sıkıştırıyor. Çok güçlü basınçlara dahi dayanıyor. Yüzyıllar, bin yıllar bu şekilde ayakta duruyor. Bir şeye dikkat ettiniz mi? Arasında horasan harcı dahi yok. Bakın görüyor musunuz? Hiçbirisinde. Ne bunlarda var, ne diğerlerinde var, ne de buradaki kemerlerde. Bu yapılar bundan dolayı sağlam. Şu kısım sonradan yapılmış. Buradaki yapılan mühendislik hatasını da söyleyeyim size değerli izleyiciler. Tavan kısmını görüyorsunuz değil mi? Ne kadar zayıf. Yani tavan kısmı biraz daha kalın olsaydı bir metre, iki metre, üç metre gibi daha alttan başlanılsaydı hiçbir şekilde buralarda kırılmalar olmazdı. Veya sonradan burada bir çökme olmuş. Bu kemer sonradan buraya yapılmış.
Sistem bu. Ve bu taşlar kısmen irili ufaklı değişiyor. Dikdörtgen şeklinde. Yani demek istediğim şu biraz önceki. Üst kısım, üst kısımdaki kayanın veya toprağın basıncını evet bunlar kurtarıyor. Ama tavan kısmı burası oyulurken çok fazla tavan kısmına yaklaşılmış. Ondan dolayı da patlak vermiş. Sonradan da güçlendirilme yapılmış bu şekilde. Göçük olan yere tabii ki. Ama tavan kısmı bir iki metre, üç metre her neyse artık basınca dayanacak şekilde olsaydı o zaman aralardan patlak vermezdi. Veya bu şekilde ara ara arasında yarım metre, bazısında hemen hemen bir otuz santim. Bu şekilde ara ara kemer yerine komple kemer yapılsaydı tavan kısmı ince bırakılsa dahi patlak vermezdi. O da olurdu yani. Ama ara ara kemer yapıldığından dolayı tavan kısmı ince bırakılırsa ne olur? Patlak verir. Zayıf olan yer patlar. Güçlü olan yer nere? Kemer kısmı. Demek istediğim boş bırakılmasaydı bu aralar o zaman hiçbir şekilde patlak vermezdi. Ama bu halde dahi yüzyıllar, bin yıllar ayakta durmayı başarmış. Şurada murç izlerini görüyorsunuz. Bakın taş işçiliğinde murç veya kesici, yontucu aletlerin izleridir bunlar. Bunlar değerli izleyiciler. Görüyor musunuz? Günümüzde çok nadir maalesef taş ustaları. Taş ustalığı da ayrı bir meslektir. Gerçekten. Bakın burası güzel bir yaşam yeriymiş önceden. Şöyle uzaktan da alayım size. Görüyor musunuz? Duvarlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Saygılar değerli izleyiciler.